Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in yepyeni Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz sevgilisi Kerem Bursin ile birlikte spor yapıyor. İşte spordan olan en özel videonu sizler için paylaşmak istedim. Hande Erçel ve Kerem Bursin ile ilgili istenilen haber ve bilgileri anında kanalımda bulabilirsiniz. Bunun için tabii ki gözünüz kulağınız Peri Masalı kanalında olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.